Arkadaşlar, hepiniz kanalıma yeniden hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda şahane bir çanta çalışması hazırlayacağız hep birlikte. Yine çarçabuk biten, bir günde tamamen başlayıp bitirip takabileceğimiz bir ürün oldu arkadaşlar. Çabukluk bakımından düşünürsek böyle hali hazırda elimizde bulunup e, hediye olarak verebileceğimiz tasarımların olması beni gerçekten mutlu ediyor. Ne bileyim, bir doğum günü olur, bir arkadaş hediyesi olur. O şekilde düşündüğünüzde elinizin altında yapabileceğiniz, çarçabuk bitirebileceğiniz bir çanta çalışması. Bu çalışmada arkadaşlar beş milimlik jumbo makrame yani polyester iplik kullandım. Ama her yerde jumbo diye geçmiyor. Bu da sizde kafa karışıklığı oluşturmasın. Makrome ipinin en kalınlarını kullandık arkadaşlar. beş milimlik olanını. Oldukça güzel bir çalışma oldu. Yine size şöyle ağız kısmını göstermek istiyorum. Ağız kısmında çanta klipslerini kullandık, çıt çıtlı. Yine kenarlarında böyle çok da artık belli olmuyor ama D aparat kullandık. Kenar ve köşe kısımlarımız bu şekilde ilerliyor. Oldukça güzel ve şık bir çanta olduğunu düşünüyorum. Videolarımı beğeniyorsanız arkadaşlar kanalıma abone olup beğeni ve yorum yapmayı unutmazsanız sevinirim. Biliyorsunuz ki kanal oldukça yeni ve bu konuda sizlerin yardımına ihtiyacım var. Dilerseniz videomuzun yapımına geçebiliriz. Evet arkadaşlar, videomuza geçmeden önce ben kullandığım iplikleri size tanıtmak istiyorum. Bu şekilde kalın polyester iplikler kullanacağız ve iki ayrı tonda ipliklerle çalışacağız. Şöyle ipliğimi göstermek istiyorum. Bakın oldukça kalın ve yassı bir iplik. Bu iplik e, jumbo makrame diye geçiyor arkadaşlar. En kalınlarından diyebiliriz. beş milimlik polyester iplik. E, beş milimlik makrome ipliği diye de isteyebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi iki ayrı ton kullandık. Ben açık renkle modelime başlamak istiyorum. E, tığımdan söz etmek istiyorum. altı milim örgü tığı ve bir tane de işaret belirleyici kullanacağım. Şimdi ipliğimi şöyle köşeye alayım. Burada yapacağımız işlem arkadaşlar, şöyle parmağıma doluyorum. İpliğin ucunu biraz uzunca tutarak bir sihirli halka yapıyorum ve bir zincirle modelimi kurmaya başlıyorum. Bu halkanın içine amigurumi'de başladığımız gibi başlıyoruz ve ben e, bu modelde sekiz tane sık iğne ile başlayacağım. iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. Şimdi bunu iyice sıkılayabildiğim kadar sıkılıyorum. İşaret belirleyicimi bitirdiğim noktaya koyuyorum ve sıra başına geçiyorum.
Burada arkadaşlar sekiz olan sık iğnemizi on ikiye tamamlay-, on altıya tamamlayacağız. Hepsine çifter çifter batarak sekiz olan sayımı on altıya çıkaracağım. dört. Hepsine çift batıyorum arkadaşlar. altı, sekiz, on, on iki, on dört ve on altı. Şimdi ipliğimi araya koyuyorum ve başlangıç noktama hemen batıp bir sık iğne, bir tane arttırma yapıyorum. Diğer arttırmamın ucunu kapamıyorum. Oradan hemen yeni rengimi geçiriyorum. Burada bu geçirdiğim yeni renkle birlikte diğer ipimi arada örerken yine bir sık iğne, bir arttırmaya devam ediyorum. İkinci yaptığım çiftin kapamasını yapmadan hemen diğer iplikle kapamayı gerçekleştiriyorum ve yine bu aradaki iplikleri örerek örgüme devam ediyorum. Bir sık iğne, bakın arada iplikleri örmeye devam ediyorum. Bir tane arttırma yapıyorum ve arttırmanın son ilmeğini kapamadan diğer rengime geçiyorum. Diğer iplikle sıkılamayı sağlıyorum ve yine arada kalarak örmeye devam ediyorum. Bir sık iğne, bir arttırma, arttırmayı kapamadan diğer ipliğime geçiyorum, sıkılıyorum. Yine bir sık iğne, bir arttırma olarak modelime devam ederken arttırmanın ikinci bölümünü kapamadan diğer rengime geçiyorum. Yine bir sık iğne, bir arttırma, arttırmanın son ilmeğini kapamadan diğer rengime geçiyorum. İpliğimi sıkılıyorum ve iplik arada örmeye devam ediyorum. Bir sık iğne, bir arttırma, arttırmanın son bölümünü kapamadan diğer rengime geçiyorum ve sıkılıyorum. Yine bir sık iğne, bir arttırma, arttırmanın son bölümünü kapamadan diğer rengime geçiyorum.
Sıkılıyorum. Bir sık iğne ve bir arttırma. Şimdi biraz bayağıca bir döndü. Bunu öncelikle bir düzelteyim. Daha rahat çalışalım. Şimdi yine arttırmanın son bölümünü diğer rengimle tamamlayıp ipliğimi sıkılıyorum. Burada yapacağımız işlem arkadaşlar aynen amigurumi mantığıyla ilerliyor. Şimdi ne yapıyoruz? Bir sık iğne bir arttırma yaptık. Burada iki tane sık iğne, bir tane arttırma yapacağız. Arttırmanın son sık iğnesini kapamadan diğer rengimize geçiyoruz. Yine ipliği arada yürütmeye devam ediyoruz. bir, iki ve bir arttırma. Yine arttırmayı diğer renkle kapatıyoruz. Bir sık iğne, iki sık iğne ve bir arttırma. Arttırmayı diğer renkle kapatıyoruz. İpliğimizi sıkılayarak iki sık iğne, bir arttırma olarak sıramızı tamamlıyoruz. Şimdi yine bir üst sıraya çıktık. Burada ne yapıyoruz? Yine ipliğimizi arada yürütmeye devam ediyoruz. bir, iki, bir, iki, üç sık iğne, bir arttırma. Arttırmanın son bölümünü kapamıyoruz. Diğer rengimizle örüp kapatıyoruz. Tekrar ne yapıyoruz? bir, iki, üç sık iğne ve bir arttırma. Arttırmanın son kanadını diğer rengimizle geçiyoruz. Ve yine ipliği arada yürüterek üç sık iğne, bir arttırma olarak bu sıramızı da tamamlıyoruz.
üç sık iğne ve bir arttırma. Yine arttırmanın son bölümünü diğer renkle yapıyoruz. Bu sırayı da sıra sonuna kadar üç sık iğne bir arttırma olarak devam edelim. Şimdi arkadaşlar bu şekilde arttıra arttıra sekiz sık iğne bir arttırmaya geldim. Bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz sık iğne ve bir arttırmayı yapıyorum. Diğer ipliğime geçip burada bir tane kaydırma yaparak bir zincirle ipliğimi kilitliyorum ve artık kesiyorum. Buradaki ipliklerimi arka yüzden içeriye doğru geçireceğim arkadaşlar. Burada gizleyeceğim. Şimdi şöyle ölçüsüne bir bakalım. Benim yaptığım tam yirmi sekiz santim geldi arkadaşlar. Bakın. Tam yirmi sekiz santim geldi. Bu yirmi sekiz santimlik ölçü bizim için ideal olacak ve aynısından iki adet örmüş olacağız arkadaşlar. Aynısından iki tane daha örelim. Bir tane daha örelim ve toplamda iki tane aynı şekilde ürünümüz elimizde oluşsun. Evet arkadaşlar, çantamızın ön kısımlarını hazırladıktan sonra böyle bir havlu üzerine içine bunları koyarak üzerine de yine havlunun diğer katını kapatarak bu şekilde hafif hafif ütü basıyoruz arkadaşlar. Bunu her yüzede uygulamış oluyoruz. Aynı şekilde örüp hazırlamış olduğumuz sap kısmına da yine ütü basarak ütüleme işlemini tamamlıyorum. Şimdi ütüleme işlemimizi de tamamlayıp bitirdikten sonra arkadaşlar ben böyle sap kısmında, yani ekleyeceğimiz kenar kısımlarını, sap değil de kenar kısımlarında nasıl yaptığımızı size göstereceğim. Ben kendim için önceden hazırladığım videoda çok fazla yer kaplamasını istemediğim için size diğer renkle bu şekilde nasıl yaptığımı anlatmaya çalışacağım. altı tane zincir çekiyorum arkadaşlar ve her yuvaya tek tek girerek beş tane sık iğne yapıyorum.
Daha sonra bir zincirle geriye dönüp yine sık iğnelerimin üzerine sık iğne yaparak devam ediyorum. Bütün işlem bu şekilde bir zincirle geriye dönüp yine beş sık iğnenin üzerine beş sık iğne yaparak devam edeceğiz arkadaşlar. İşlem sürekli aynı şekilde dönecek. Şimdi ne yaptık? Burada şöyle göstermem gerekirse altmış santimlik bir e, ölçüm var. altmış santimlik bir beşer sık iğneden oluşan şerit hazırladık ve bu şeridi şimdi ne yapıyoruz? Bu hazırladığımız şerite bir zincir çekiyoruz ve öncelikle şunu alayım. Bakın burada bir kenar bırakmıştık birleştirme noktasında. Görebiliyorsunuz değil mi? Bu kenarın ilk ilmeğinden başlayacağım. Hemen ilk yuvaya giriyorum. Bunu buradan çıkartıyorum. Yanındakine giriyorum ve hemen ilk sık iğnenin arasına girerek yukarıya çekiyorum. Hemen yanındakine girdim ve diğer sık iğnemin içine girip yukarıdan çekiyorum. Her sık iğnemin içine teker teker girerek bütün hazırlamış olduğum beş sık iğneli şeritim bitene kadar bu işlemi devam ettiriyorum. Burada önemli olan bütün sık iğnelerin içine giriyor olmamız arkadaşlar. Bakın her yuvaya batarak ilerliyorum. Hiçbirini atlamıyorum. Bunu bu şeritimiz tamamen örülüp böyle kaydırma tekniğiyle bitene kadar bu işlemi devam ettiriyoruz. Ben şeritimi kaydırma tekniğiyle yaparak bir kenarını birleştirdim arkadaşlar. Şimdi şöyle baktığımızda e, kaydırmayı yine aynı renkte bitirmeye özen gösterdim. Şuradaki ağız kısmındaki açıklığı dilerseniz birlikte ölçelim. yirmi santim arkadaşlar. Tam yirmi santimlik açıklık bırakıyoruz. Tabii burası ille yirmi santim olmak zorunda değil. Bir iki santim oynayabilir. Sizin arzunuza ve kullanım şeklinize bağlı arkadaşlar. Şimdi bakın en son yuvaya geldim. Buradan tersten geriye doğru giriyorum ve şuradaki ilmeğimi arkadan geriye çıkarıyorum. Daha sonra bu çıkardığım ilmeği yine en baştaki kaydırmadaki battığım yerden çıkarıp yine her yuvaya tek tek batarak kaydırmamı devam ettiriyorum.
Şimdi diğer kapağı alıyorum arkadaşlar. Başlangıç noktam bunda bu taraftaydı. Bunda da bu tarafa getiriyorum. Bu en sonki kaydırmayı da tamamlayalım ve yine şuradaki ilk yuvadan ipliğimizi çıkartıp yine tek tek her sık iğneye batarak kaydırmalarımızı devam ettirelim. Bakın, her yuvaya batmaya özen gösteriyorum. Eğer ağız kısmı daha sıkı olsun istiyorsanız ona göre buralarda iki sefer batarak toplamada yapabilirsiniz aynı yuvaya. Bakın mesela buna girdim. Yanındakine batacağıma tekrar buna batarak şu ağız kısmını toplayabilirim. Bu tamamen bizim elimizde arkadaşlar. Nasıl istiyorsak o şekilde modelimizi ekleyerek devam ettirebiliriz. Şimdi yine aynı şekilde buradaki kaydırma işlemimizi de yaparak devam edelim. Ben çantanın diğer tarafında yaptım arkadaşlar. Şöyle katlayarak göstereceğim. Bakın son yuvam kaldı. Onu da bu şekilde başlangıç noktasına batarak birleştiriyorum. Ve şu şekilde geriye doğru çekip ilk battığım yuvadan yine geriye çıkmış oluyorum ve yine diğer tarafta yaptığım gibi burayı da kaydırma tekniğiyle geçiyoruz. Buradaki boşluğu şöyle şuradaki kaydırmanın altından alıp ipliğimi böyle bir alt sıradan tekrar giriyorum ve sık iğnemin bir altından girerek alıyorum ve iç kısımda birazcık yürüterek şöyle düğümlüyorum. Fazlalığımı keseceğim ve çakmak yardımıyla yakıp bu şekilde içeriye doğru birleştireceğim. Şimdi çantamız tamamlandı arkadaşlar.
Şimdi saplarını yapacağız. Sapları hazırlamadan önce çantamızın bu şekilde görüntüsünü düzenleyip ağız kısmına da şöyle bakıp şeklini bir görelim arkadaşlar. Duruş bu şekilde olacak. Çantamı şöyle bir kenara alıyorum arkadaşlar. Yine şöyle aparatlarımdan söz etmek istiyorum. Kapak kısmında kullanacağım çıt çıt ve şöyle D halkalarım var. Bu D halkalarımı da nasıl kullanacağımı göstereyim. Öncelikle ipliğimin ucunu yaktım ve bir zincir çektim. Bu D halkanın düz tarafına değil de şu oval olan kısmına iki tane sık iğne yapıyorum. Döndüm. Hemen şuradan ve şuradan bir tane alarak hepsini bir topluyorum. Tekrar döndüm ve şu kenardaki iki tane şeridi aldım ve tekrar ördüm. Döndüm. Bakın şu kenarlardaki iki tane ilmeği alarak devam ediyoruz. Bakın hep böyle. Hep kenardaki iki ilmeği alarak dönüş yapıyoruz. Döndük. İki ilmeği aldık. Döndük ve iki ilmeği aldık. Bu şekilde istediğimiz uzunluğa gelene kadar örmeye devam edelim. Ben sap kısımlarını anglez olarak çalışıp tamamladım arkadaşlar. Şimdi size şöyle ölçü vermek istiyorum. yüz yirmi üç santim arkadaşlar. Ben yüz yirmi üç santimlik bir sap çalışması hazırladım. Şimdi burada ne yapıyorum? Diğer D'miz nerede? Hemen onu bulalım. Evet, buna ne yapıyoruz şimdi? Modelimizi bitirirken hemen bu D'nin üst kısmına yine iki tane sık iğne yapıyorum. Hemen dönüyorum ve şuradaki görmüş olduğunuz anglezin o iki kanadına batıp bir tane kaydırma yapıyorum. Ve bir zincir çekip şu boşluklardan içeriye girerek ipliğimi gizliyorum. Hem de bu şekilde sağlamlaştırmış oluyorum arkadaşlar. Şuradaki bölümü hemen yakıp içeride gizliyorum.
Şimdi kapak kısmı için yine zincir çekerek başlıyorum. iki, üç. üç zincir çekip iki tane sık iğne yapıyorum. Bir zincirle geriye dönüyorum. Yine iki sık iğnenin üzerine iki tane sık iğne yapıyorum. Yine bir zincirle geriye dönüp aynı işlemleri devam ettiriyorum. Ve iki tane yapmış olduğum sık iğnelerimi toplamda on bir sıraya tamamlıyorum. Bir zincir çekip dikmek için ipliğimi biraz uzunca kesiyorum arkadaşlar. Ve yine burada ipliğimi gizleyerek temizliğimi tamamlıyorum. Şimdi çıt çıtımı ayırıyorum ve şuradaki dişli olan kısmı şöyle ikisinin ortasına batırıp arkadan kapatıyorum. Çantamı şöyle gözümün önüne alıyorum arkadaşlar. Hangi tarafın ön ya da arkası olmasına karar verdikten sonra burada bunu tam ortalayarak dikmeye başlıyorum. Tam ortasını bulduktan sonra arkadaşlar ben tığla dikmeyi daha uygun gördüm. İğneyle biraz zor oluyor. Şimdi bu şekilde yuvalarından girip çıkarak tığ yardımıyla buraya sabitlemeye çalışıyoruz. Ve yine aynı işlemleri birkaç kez devam ettireceğim sağlam olması adına. Evet, bu şekilde birkaç kez daha dikerek çantamızın ön kısmını, kapak kısmını da tamamlamış oluyoruz. Yine fazla gelen ipliğimizi aralarda yürüterek örgümüzün içine gizlemeye devam ediyoruz.
Oldukça ileriye gittiğimizi düşündüğümüz yerde de yine kesip yakarak yapıştırıyoruz. Şimdi şöyle yapacağım ve çantamın geldiği yeri bulup buradaki aparatı tam orta bölüme takacağız arkadaşlar. Bu aparatlar biraz zor sabitleniyor. Ben yine pense yardımıyla bunları sıkıştırıp tamamlayacağım. Fakat videoda daha fazla yer kaplasın istemediğim için şu an onunla uğraşmayacağım. Sıra geldi kenar kısımdaki D halkalarımızın nasıl yapılacağına. Şöyle arkadaşlar otuz santimlik bir ip keseceğim ve onu bir, iki, üçüncü arkada ip bırakacağım ve bunu D halkanın içinden geçireceğim. O bıraktığım iple bu işlemi devam edeceğim arkadaşlar. Buradaki ipliğim kalacak. Bir nevi sarma yöntemi yapacağız. Tekrar arka kısma gidiyorum. Yine hemen yanından ipliğimi içeriden çıkartıyorum. Ve yine D halkanın içinden de geçiriyorum. Yine halkanın altından arka kısma doğru giriyorum. Bu şekilde arkadaşlar birkaç yerden sabitleyerek daha sonra bu ipliği de arkaya çekeceğiz. Bu işlemi birkaç kez sararak devam ettirdim ve daha sonra başlangıçta şurada bıraktığım bu ipliği de içeriye alacağım. Şöyle düğümleyeceğim. Arkadaşlar otuz santimlik iplik uzun bile geldi. yirmi beş santim bizim için gerçekten yeterli olacakmış. Daha fazla da uzatmanın bir anlamı yok. Bu iplikler oldukça çabuk biten iplikler arkadaşlar. O yüzden dikkatli kullanırsak da daha iyi olacaktır. Şimdi bunları yine buradan sabitleyerek geçirip yine yakacağız arkadaşlar.
Aynı işlemi diğer taraf için de uygulayacağım. Bağlantı noktası bana ideal geldiği anda da yakarak modelimi tamamlayacağım. Bakın arkadaşlar, gördüğünüz gibi gayet şık ve güzel ve belli olmayan bir dikim şekli aldı. Güzel bir çalışma arkadaşlar. Diğer tarafını da dikerek tamamlayalım. Evet arkadaşlar, çantamız tamamen bitmiş durumda ve üstten görünüşü bu şekilde. Şöyle göstermeye çalışıyorum. Bakın. Oldukça güzel bir duruşu var. Yine kordonlarımız. Yapacak olan tüm arkadaşlarıma kolaylıklar diliyorum.